Keşke abin yerine sen ölseydin de bu durumlara düştüğünü görmeseydin.
Dede. Bana bu edenlerden bir bir hesabını soracağım. Allah razı olsun. Kızım zaten bir tanesinin hesabını sordu. Gerisi bende inşallah.
Kazım'ın hayati tehlikesini öğrenen Orhan, büyük bir telaş içine düşer. Babasının durumu, Halis Ağa'nın kulağına gitmemesi için İfakat'tan yardım ister ve bir dizi plan yapmaya başlar. Orhan, tehlikenin büyüklüğü karşısında panikleyerek, sadece babasını kurtarmakla kalmayıp, aile sırlarını koruma mücadelesi verir. Seyran, babasını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu öğrenir öğrenmez, intikam ateşiyle yanmaya başlar. Ona bu acıyı yaşatanlara karşı kin dolu bir kararlılıkla hareket eder. Geçmişte babasının destek olduğu zor zamanları düşünen Ferit, hem gerçekleri Seyran'dan saklamak hem de babasının hapishaneye girmesini engellemek için çaba harcar. Ancak bu süreç, Ferit'in içsel çatışmalarını derinleştirir. Seyran, babasının kurtuluşunu Ferit'e borçlu olduğunu düşünür, ancak Orhan'ın izini sürmeye devam eder. Ferit, babasını yurt dışına kaçırmak için hazırlıklarını tamamlar, ancak Seyran'ın henüz son hamlesini yapmamış olması, ortamı gerilim dolu bir bekleyişe sürükler. Seyran, içindeki güçlü kararlılıkla, adaleti sağlamak ve babasını korumak için nihai hamlesini yapma konusunda kararlı. Böylece, aile içindeki sırlar, entrikalar ve duygusal çalkantılar birbirine geçmiş durum. Her bir karakter, kendi çıkarları doğrultusunda çaba sarf ederken, geleceğin nasıl şekilleneceği belirsiz bir karanlığa doğru ilerlemektedir.